Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Ee, bu tür videolardan daha çok istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Ben burada şey topluyorum.
Tamam arkadaşlar, ben en son kum toplamıştım. Onları şimdi eriteceğim. İlker fırınını aldım ha.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evlerimizi bugün tamamlayacağız.
Evet arkadaşlar. İlker fırınını aldım ha. Ya ben ilk önce bunları şey yapacağım ya. Aa, yapamıyorum. İlker kömürün var mı?
Hı?
Kömürün var mı?
Yok.
Tamam o zaman ben şu ağaçtan toplayayım.
Benim fırın gitmiş.
Ben aldım. Sen duruyordun öyle, ben de aldım. Creeper patladı ya. Arkadaşlar İlker'in dibinde creeper patladı, ben de oradan aldım.
Arkadaşlar bir de oldu. Koyu bir pat diye patladı.
Hmm, doğar doğmaz.
Bilmedim. Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Ben biraz ondan topladım arkadaşlar. Çünkü bunu eritince de kömür oluyor, yani odun kömür oluyor.
Ben aha buradan ikimize maden açayım mı?
Yok maden şimdi gerek yok. Madenin ayrı videosunu çekeriz. Maden indiğimiz video.
Ben o zaman taş toplamak yer çekeyim.
Tamam ya, taşlar. Taş dağı var ya ya orada taş dağı gibi bir yer var ya. Evet. Hadi. Evet, benim kömürler oldu. Bunların hepsini alayım.
Arkadaşlar birisi zombi geldi içeriye.
Lan lan. Boştu. <laughs> Nerede lan o?
Arkada.
Vay ana. Arkadan saldırıyor.
Öldü. Gel yatak.
Ya oğlum.
Gel yatak. Bizim
İlker yakında canavar var, yatmaz. Hadi benim yatak yanımda. Yatağı yanımda taşıyorum. Yatak çok uzakta.
evinde misafir olsun.
İlker böyle misafirlik mi oluyor ya? Gecenin bir anda evimi bastılar, ben de geldim. Koyunlara işimiz bitti, koyunlar yatakta. İşin ne olacak bunun da?
Bazı şey meşe ağacına şey lazım.
Arkadaşlar bu arada yıl iki bin yirmi oldu ama Minecraft'ta hala yer çekimi yok. Yer çekimi için ayrı bir mod oluyor herhalde. Şunları hemen kaç tane yeter sana. Ben bir de ince cam yapıp koyacağım ya. Öbür çok. İnce cam mı?
Ben yapacağım yapacağım.
Bizim Şöyle yapayım. Arkadaşlar böyle yapmamın sebebi de yani öbür türlü ince camın üstüne şey meşale koyamıyoruz. Ben de böyle yapıp o kenarlara koyacağım.
Evimi yanlış buldum neyse.
Ben evin üstüne kapatmadım.
Ben kapatayım.
Ama ben şöyle kapatayım. Tamam. Evet. Bu şey ağacı şeyinden yapıyorum, tahtasından.
Ben meşe ağacından yapıyorum. Çok yanlış yapmıyorum.
Bu muş değil arkadaşlar. Kuş.
Boş mu oluyor?
Ben muş mu dedim? Hı.
Hı hı.
Oo, tüccar gelmiş.
Bu ne?
Ha, bu tüccarın adı ne olsun? İsim koyalım mı?
Ha, onun ipini. Oğlum onu öldürek. Deveden öldür.
İpleri alan ipleri.
Ya da onu öldürün.
Dur İlker ne satıyor? Ona bir bak.
Ben saklayalım onu.
Ey tükürüyor.
İplerini almak için.
İlker onlara vurma, tükürüyor onlar.
Ha, iplerini aldım bunu.
Tamam, ikisini de aldın mı? Birini versene bana.
Ha, dur, ben kendim evcil hayvan getirdim.
Ya bana versene. Sen de öl lan. Bu hayatı boşuna yaşa.
Zaten onu şey yapmasak yine de ölüyor.
Ben onu birkaç kere saklamayı denedim ama o saklanmıyor. O kayboluyor yani.
Sen de meşe ağacı kütüğü var mı?
Ne?
Meşe ağacı.
Bende meşe ağacı yok.
Ha, meşe ağacı lazım.
Evet.
Dur dur, meşe ağacı var. Koş. Koş var. Koş, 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 koş.
Kuş. Kuş abla.
Şöyle gidiyor mu?
Bak bunun bir tanesi on altı oluyor. Bunda çok karlıyım ben. otuz iki tane cam oldu. on dokuz yani. O evime misafir var. Gel lan sen benim evcil hayvanım. Oyunu evcil hayvanım yapacağım. Gel buraya. Ya bunu nasıl bağlıyordun? Allah Allah. İlker bunu nasıl bağlıyor?
Bir doğru şey yapacaksın onu. İleri git, yakınına geleceksin. Ne kadar korkusun.
Ha bağladım, tamam. Evet, sen artık benimsin. Sana yer yapana kadar ba- bana bağlı olacaksın sen. Tamam mı? Evet. İlker sen hiç e, cam topladın mı?
Bir de kon bir de konuşuyormuş.
Tamam.
Tamam abi diyormuş.
<laughs> Öyle konuşayım mı? Arkadaşlar tekrardan videoya like atmayı unutmayın. Hadi.
Şu aradaki ikinci yeri daha koy. Tamam, çatıyı kapat bana biraz daha gerekiyor da sende huş ağacı var mı İlker?
Ben de çocuk toplamıyorum.
Niye? Lan koyun.
Benim meşale yok mu? Ben meşale yok.
Dur durduğun yerde de.
Benim yemeğe ihtiyacım var ya.
Sen çabuk acıkıyorsun, ben daha. Aa, şu etleri pişireyim diyeceğim de.
Ben koşuyorum.
Yok. Camları yapacağım ya, o yüzden eti pişirmeyeyim. Tamam, ben şu camları da çevireyim.
Bana et versene üç tane.
Et. Bu ne etiymiş? Sığır eti vereyim mi?
Ver.
Sığır eti mi? Tamam, altmış dört tane camım oldu. Tamam, siz gelin. Bunları da alayım, yine lazım olur. İlker pişireyim de öyle vereyim. Zaten kömür az kaldı, hepsi pişer mi bilmiyorum da. Ya koyun. Ne yapıyorsun sen ya? İlker hiç çitin var mı ya?
Hı hı.
Oo İlker. Nasıl yapmışsın lan evini? Allah bak güzel olmuş ha evin.
Çatısı bilsin de oğlum.
Ben şey ya çoğu zaman böyle yapıyorum evi.
İlk başta.
He. Ama belki bilmiyorum değiştirir miyim? Ya koyun.
Bana çit yapsana bir şey değil.
Şu an hiç ona uğraşamam ki. Evet şunları camları kapatayım. İlker cam lazımsa ben de fazladan artacak herhalde, verebilirim.
Yok bende var.
İnce cam. Tamam o zaman. Evet, şuraları da kapatayım. Tamam. Allah'ım nerede delik varsa çıkmaya çalışıyor. Kafası sıkışacak. Bir daha ambulans toplanacak. <laughs> Öyle yapıyor böyle geliyor.
Senin evin ne güzel olmuş.
E işte idare eder. Kapı yapayım.
Bende var. Vereyim mi?
Yaptım yaptım.
Üç tane verdim.
Başka ne lazım? Tamam, ben evimi korunacak bir baraka olarak inşa ettim. Geri kalanıyla da setik miydi? Çubuk yapacağım. Sopa. Hı, artık koyunumu bir yere bağlayabilirim. Bunu kaçıramaz değil mi zombi? Biliyor musun zombiler tahta kapıları kırıyormuş.
Diğer kırıyor onları.
Demir kapı daha yapamaz. Allah'ım. Yerinde durmuş şimdi içeride kalmış ya. Gel lan şuraya. Gel. Kuç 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 kuç. Gel oğlum gel.
Benimki bitti. Çok güzeldi.
Lan bu kapıdan kapıdan çıkamıyor ya.
İşte kuzu kuzu geldim.
Gel buraya. Hı? Of be, sanki bir saray yavrusu. O senden kurtuluyorum. Hı, sen burada dur. Seni daha şu an orijinal bir yer yapacağım sana. Şimdi evet, ben azıcık huş ağacı toplayacağım çatı için. Çatıyı kapatayım. Yağmur daha durmadı mı ya?
Böyle güzel oldu.
İlker son dokunuşlarını yapıyor. Gurme imzaları. Gece mi oluyor? Yağmurdan mı karardı hava?
Hiç oldu.
Olsun. Oo, burada hep huş ağacı varmış. Şunları toplayayım da. Kuş cenneti. Oo, ben acıktım ya. İnşallah etlere şey yetmiştir ha kömür. Yetmediyse sıkıntı.
Bazı versene.
Tamam gel. Benim eve gel. Ev kötü mü oldu ya?
Yok güzel oldu da.
Çatısını yapacağım da. O merdivenden yapacağım ilk önce.
Oo senin kapın çok güzelmiş.
Hadi gel. Neredesin? Yatağımı her zaman sol köşeye koyacağım ben.
Al ben sana beş tane demir veriyorum, sen bana et ver.
Oo, ete demir veririm mi? Şöyle. Kaç tane vereyim?
Beş.
Beş tane mi?
Beş.
İki tane veririm.
Üç.
İlker zaten üç tane var. Bir tek de bana.
Tamam.
Allah gelsene.
Versene.
O demirleri alayım.
Al. O güzel.
Tamam hadi. Kapıyı çek giderken. Camdan zombi sana bak ya. İlker.
Lan bakıyor ben içeri gidiyorum.
İlker. Lan koş eve koş.
Anne dedi.
<laughs> Aha ya.
Anam nasıl korktum.
Ben hemen bir tane. Şunları hemen şey yapayım, ben tahtaya çevireyim. Merdiven yapayım. Ama üstüne kapatmam lazım. İlker hadi yat da sabah olsun. Sen daha benim evde misin? Hı?
Yangında canavar.
Ya of.
Şimdi yat gitti. O benim yanıma geldi.
Tamam.
Aa camdan bakıyor bak burada.
Senin kapını kırarsa? İlker.
Aa vallahi kapıma dayandı.
Ne?
Kapıma dayandı.
Kapın yanarsa evin tahtaya.
Ha.
<laughs> Benimki de tahta da işte yansın ya.
Sevgili taş mı?
Ben hemen şu çatıyı da kapatayım.
Kötü mü yapayım?
Ben şunu kapatayım da üstünü. Ona göre şey yaparım artan tahtayla da. Ya bu videoda evimi bitiririm inşallah.
Ben inek sahipleneceğim.
<laughs> Şey, sahipsiz inekler.
Lanetli lav ineği.
Ya lavine var mı?
Yok öyle şey yok da. Bir tane yok.
İlker oraya etleri düşmüş. Etleri alsana.
O şey.
Tamam, çiğ eti pişirince normal et oluyor.
Yo. Öyle bir şey mi var?
İlker sen. İlker sen nerede yaşıyorsun? Oğlum insanın doğası gereğiyle pişirip değil ya. Gitti gidiyor orada.
Ben yanlış şey.
Oğlum ola ola dört tane oldu ya ya. Aa, tezgah yapabiliyorum ben. Bu ne? Nalbat masası ne işe yarıyor? Yapayım. Belki bir işe yarar. Sen biliyor musun İlker?
Hı hı.
Ne işe yarıyor?
Ne bilmiyorum.
Donanımı bir şeyler diyor ama bilmiyorum. <laughs> İlker. Donanımı bir şeyler diyor. Şunları kırmıyor.
Ben saksı yaptım iki tane. Çiçek koyacağım.
Saksıyı ne yapacaksın sen?
Çiçek koyacağım içine.
Ben çorba yapacağım. Mantar var mı? Ya balta da kırıldı kırılacak. Bir tek baltamız var zaten. O da kırılacak. Yani şunlardan alayım ben. Dört tane oluyor ya bir yapmaya. Aha, kırıldı o da. İlker baltan var mı? O İlker demirden balta yapmışsın. Hiç söylemiyorsun da bana. Şş.
Hı.
Başka demir var mı? Bana da ayarla.
Böyle kötü mü olacağım? Yok güzel.
Ya normal ya. Ha, evin önünde mi? Olur, niye olmasın? Allah'ım. Ev çok kötü duruyor.
Bana çiçek bulursan getirsene.
Hı?
Çiçek.
Arkadaşlar evimi ileride daha da güzel yapacağım yani. Şimdi video başı olarak öyle yaptım. Evet, şunları da koyayım. Hadi otuz iki tane. dört de bende vardı, otuz altı. Tamam. Bu yeter ya inşallah. Ama daha yapmam lazım.
Ben kömür buldum.
İlker sen çatıyı nereden? Sen çatıyı nereden yaptın?
Tahtadan. Meşeden.
Tamam. Şunları nasıl yapsam? Yine yukarıya çıkacağım.
Ben kendime tarım yeri yapacağım.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar.
Aman.
Ee, bir dahaki videoda görüşmek, görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar evlerimizi yaptık. Bir dahaki bölümde de çiftlik yapacağız arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Hoşçakalın, bay bay. Ne oluyor lan?